Balonlu fizik deneyleri bölüm bir. Elimizde bir adet balon var. Suyla dolduracağız. Evet, doldur kızım. Hadi bakalım. Tak ağzına çeşmenin. İyice dolsun. Hadi bakalım. Biraz şişsin. Şimdi alalım balonumuzu ağzını kapatarak. Tabii çok güzel. Musluğu kapattık. Ve ateşimizi yakalım. Balonu yan tutalım yalnız. Yan tarafını tutalım. Ağzını kapat, yan çevir. Balonu yan çevir. Yan çevir, ben alttan yakacağım. Yan tutar mısın? Heh, ben tutayım, tamam. Sen alttan çakmağı yakıyorsun. Balonun üzerinde gezdirelim. Çak, yak bakalım. Evet, gördüğünüz gibi balonumuzu ısıtıyorum. Değdiriyorum bakın hatta. Ateşi gezdiriyorum üzerinde bakınız. Ateşi gezdirdiğim halde su dolu balonumuz patlamıyor. Bakın değdiriyorum ateşe, iyice değdirdiğim halde patlamıyor. Bunun sebebi ne ola acaba? Normalde su dolu olmayan balon patlar. Onu da gösterelim isterseniz. Şimdi balonu şişireceğim. Su doldurmadan havayla dolduracağım ve alevin patlatıp patlatmadığını deneyeceğiz. Şişirdim. Getir kızım. Yak bakalım. Evet, evet, korkma korkma. Evet, gördüğünüz gibi balonumuz havayla doluyken patladı ama su doluyken ne yapmadı? Patlamadı. Yorumlarınızı bekliyorum. Bunun sebebi nedir acaba? Sonrasında açıklamamızı daha sonra göreceksiniz.